Bugünün dünyasında artık talented gençlere gel bak ben sana 100 lira daha fazla vereceğim, 200 lira daha fazla vereceğim diye çekemezsiniz artık. İşte bu Z kuşağı dediğiniz mi, Y kuşağı dediğiniz mi, hangi kuşak olduğunu bilmiyorum onların ama genç o çocuklar diyorlar ki arkadaş senin arkanda nasıl bir hikaye var? Senin çevreye karşı olan tutumun nedir? Çevreye karşı olan sorumluluklarını yerine getiriyor musun? Sen eşit işe eşit ücret veriyor musun? Diyor ki arkadaş ben ayrılıyorum. Ya peki bak güzel ayrılma. Senin için şu var bu var. Nereye gidiyorsun? Ne yapacaksın? Hiç bilmiyorum, nasıl olsa bir şey bulunur. Yani bir de bu çocukların böyle bir hürriyetleri, böyle bir cesaretleri var. Onun için bunları tutmak zor.
Yapı Kredi Step.
Sürsün Bu Dünya'ya hoş geldiniz. Yapı Kredi Step katkılarıyla bundan sonra 2 haftada bir sizlerle olacağız. Yaklaşık 10 sene önce sürdürülebilirlik kavramının daha çok sahiplenilmesi için iş dünyasıyla işbirliği yaparak bu konuyu daha çok kurumun DNA'sına girebilmesini sağlamak için iş dünyası liderleriyle bir araya gelerek yaptığımız bu programımız 10 sene sonra Oksijen TV nezdinde tekrar hayata geçiyor. Bugün bizimle beraber Ahmet Dördüncü var. Ahmet Dördüncü iş dünyasının çeşitli kurumlarında, Türkiye ekonomisinin karar verici noktalarında senelerini geçirmiş bir iş dünyası lideri. Ama bence en son 5 senedir yaptığı görev çok ulvi bir görev. Birleşmiş Milletler'in bir kurumu olan United Nations Global Compact'in başkanı, yönetim kurulu başkanı olarak görev yapıyor. Hoş geldiniz Ahmet Bey.
Hoş buldum.
Sizden Global Compact'te dünyada ne büyüklükte bir kurum olduğunu, sürekli olarak tabii Birleşmiş Milletler Genel Sekreterinden duyuyoruz büyüklüğünü ve önemini. Türkiye'deki geçmişini duymak kadar dünyada da yarattığı etkinin ne kadar bir önem arz ettiğini sizden duymak isteriz.
2000'li yılların başında o zamanki Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri olan Kofi Annan zamanında initiate edilmiş bir initiation, bir girişim. Bugün bütün dünyada 20 bini aşkın Global Compact'in o küresel ilkelere sadık kalacağına ve bunu yerine getirilmesi için söz veren 2000'i aşkın imzacısı var, taahhüt veren şirket var. Bunların içinde akademiler var, sivil toplum kuruluşları var. Yani şöyle bir anda bakacak olursanız dünyanın aslında bu anlamda en büyük, en geniş platformu. Biz şu anda Türkiye'de 350'yi aşkın taahhüt verenimiz var. Bunların içinde gene sivil toplum kuruluşları, gene Akademiler var. Biz şu anda bölgemizin en büyük, şu andaki bölgemizin en büyük yerel ağıyız.
Çok önemli.
Avrupa'da da yanılmıyorsam ya 6. veyahut da 7.yiz. Yani o sıra değişiyor. Yani oldukça etkili bir yerel ağ olduk zaman içinde. Yani kısaca in a nutshell Global Compact budur şu anda.
Anladım. İlk kurulduğunuzda TÜSİAD bünyesinde oldu.
Evet, ilk kurulduğumuzda doğru.
Daha sonra şimdi kendi kanatlarıyla uçan bir dernek oldunuz, değil mi?
Doğru. Evet doğru. İlk kurulduğumuzda TÜSİAD tabii birçok şeye, böyle sivil toplum kuruluşuna böyle bir hamilik, böyle bir annelik, böyle bir şemsiye görevi yaptığı gibi vakti zamanında Global Compact'te de yapmış. Global Compact'ın o zamandan işte bir TÜSİAD var ve TİSK'in işbirliğiyle yapılmış. Ve bugün Türkiye'de bir dernek olarak, hukuki kimliğimiz olarak şu anda bir dernek olarak faaliyetlerimize devam ediyoruz.
Çok önemli. Burada nasıl bir etki yaratıyor?
Şimdi şöyle, aslında bütün yerel ağların görevi bu sürdürülebilir kalkınma amaçlarına giden yolda şirketlerin, tabii biz daha çok özel sektöre eğildiğimiz için şirketlerin bu konuda dönüşümünü sağlamak. Nasıl dönüşümünü sağlamaya çalışıyoruz ve neden böyle bir dönüşümün içinde oluyoruz? Yani şimdi bakacak olursanız 2030 gibi bir hedef var. Bu 17 tane sürdürülebilir kalkınma amacına ulaşabilmek için. 30 dediğiniz böyle şeylerde, böyle hedeflerde aslında yarın. Yani o kadar yakın bir dönem. Ve biz bugün 2024 senesi itibariyle geçen sene Accenture'la Global Compact'in yaptığı bir araştırma neticesinde şunları görüyoruz. Bu sürdürülebilir kalkınma amaçlarının %15'inde bir kere geriye gitmişiz. %37'sinde ya durmuşuz veyahut da hiç şey değil. Yani ya durmuşuz veyahut da bilen ilerleme hiç şey değil. Geri kalanında oldukça bir durağan. Yani şunu söylemeye çalışıyorum. Bu konu sürdürülebilir kalkınma amaçları yani bir dünya için o kadar önemli ki ve burada bu konuda yapılan ilerlemeler o kadar az ve o kadar geliştirmeye muhtaç ki burada elbette iş dünyasının üzerine düşen çok şey var. Çünkü bu konular, bu sürdürülebilir kalkınma amaçları çok kapsamlı amaçlar. Yani sadece kamunun bunu yapıyor olması veyahut da toplumun bunu yapıyor olması mümkün değil. Yani dolayısıyla bunun için özel sektörde olacak, kamuda olacak, toplumda olacak, insanların bireysel olarak katkıları da olacak muhakkak. Ancak bunlara radikal bir şekilde çalışılırsa, radikal bir şekilde üzerine gelirse bu amaçlara erişilebilir. Bu anlamda biz tabii iş dünyasına odaklandığımız için biz iş dünyasında bu uzun yolu kısaltabilmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz. Yani mesela bir örnek vereyim size. En son mesela bu Davos'taki Davos Forum'daki Biliyorsunuz genellikle iş dünyasının daha çok katıldığı bir yer orası.
Dünya Ekonomik Forumu'ndaki.
Oradaki şeyleri gördünüz, çıkan neticeleri. Oradaki risklerin en büyüğü, tespit edilen risklerin en büyüğü bu sürdürülebilir kalkınma amaçlarına yeteri kadar ulaşamamak oldu. Yani burada iş dünyasının yapacağı hakikaten bu CEO'ların söylediği bir araştırma. Yani CEO'lar şey yapıyor, yapacak hakikaten çok şeyleri var. Yani dolayısıyla şunu gösteriyor bana bu araştırmanın sonucunun bu şekilde çıkması, ilk başta çıkması, iş dünyası bunu hakikaten çok farkında. İş dünyası burada ne yapabilir? Yani sizin sorunuza cevap vermek için. Bir kere iş dünyasının çok geniş bir ağı var. Ve hakikaten özellikle Ar-Ge'ye, özellikle yüksek teknolojide iş yapan, yapmayan öteki şirketler de olsa ciddi bir Ar-Ge faaliyetleri var. İnovatif bir takım yaklaşımları var. İnovasyonu çok iyi beceriyorlar. Ondan sonra orada yapmaları gereken insana değer vermek, insana yakışır işler yapmak. Bunlardan önemlisi. Geri kalan önemli işlerden bir tanesi bütün iş yerlerinin çevre bilincinde, çevrenin sağlığı, çevrenin daha iyileştirilmesi bilincinde olup bu konuda yapacakları yatırımlar. Daha sonra bir de tabii iş dünyasının şöyle bir şeyi var. Sadece kendi işleri değil, bir de bunların çok geniş bir tedarik zincirleri var. Yani etki alanları çok geniş. Dolayısıyla hani sadece kendi şirketlerinde değil, bir de o bütün tedarik zincirlerine bu etkiyi genişletebilirler ve onların bir şeyler yapmasını isterler.
Yani tüm paydaşlarıyla bunu paylaşıyor olmaları çok önemli.
Şimdi paydaşlarıyla yaparlar. Şimdi mesela özel sektöre ben bütün bunları anlatırken özel sektörün olumsuz notları yok mu? Karnesinin kırık olduğu yerler yok mu? Var. Maalesef var. Yani mesela özellikle iklim konusunda hala istenilen yerde değil özel sektör. Birçok şirketimiz. Mesela su kullanımı konusunda hala istedikleri yerde değil. Yani doğayla olan ilişkilerinde hala yapılması gereken, yapmamız gereken çok şey var. Ama neyi yapıyoruz? İşte iş yeri sağlıyoruz. Dolayısıyla yoksulluğa karşı, açlığa karşı, bütün bunlara karşı bir takım da faydalarımız da sosyal olarak çevremize var. Mesela benim gördüğüm özellikle son zamanlarda, özellikle Türkiye'de özel sektörün yaptığı en iyi şeylerden, ilerlemelerden bir tanesi toplumsal cinsiyet eşitliği. Yani mesela bu WEF var. Açılımı neydi? Women Empowerment Program.
Empowerment Forum.
Yani Türkiye'den 200'den fazla kişi imza atmış. Yani bu kadınların en azından, yani bütün toplumda öyle olması gerekir ama en azından şirketlerde, iş dünyasında hak ettikleri yere gelmeleri, o glass tavan dedikleri şeyleri kırabilmeleri, kırmalarına yardımcı olmaları, onların üst seviyede, üst düzeyde, hatta yönetim kurullarında görev alması gibi Bilinç artık yavaş yavaş yani bütün dünyada artıyor, Türkiye'de de artıyor gibi geliyor bana. Yani dolayısıyla bu dönüşümün içinde iş dünyasının yapacağı çok şey var.
Çok doğru. Hı hı. Milenyum ve Z jenerasyonu bundan sonra hem iş dünyasının çalışanları tarafında hem de aynı zamanda tüketici tarafındalar. Yani alım kararlarını da verenler onlar, bu işin üretiminde çalışanlar da onlar. Dolayısıyla onlar bir şirketleri çok kendilerine göre ayarlama kuvvetini hissediyorlar. Kendi jenerasyonlarının özellikleri olarak da buna dikkat ediyorum, yönlendiriyorlar. Siz bu konuda ne dersiniz? Gençlerle olan programlar ya da sizin iş dünyasında yaşadıklarınızdan.
Bakın iş dünyasının bir önce inovasyondan bahsettim, gelişmekten bahsettim, şirketlerin kendilerini yenilmesinden bahsettim.
Hı hı.
Bunun için neye ihtiyacınız var şirketlerde?
Gençlere, talent'a.
Talent'a.
Tabii yetkin eleman yetiştirmek lazım tabii.
Talent'a ihtiyacınız var. Yetkin insanlar. Yani sadece gençleri değil, talented gençleri.
Hı.
Talented gençleri nasıl çekersiniz? Bugünün dünyasında artık talented gençlere gel bak ben sana 100 lira daha fazla vereceğim, 200 lira daha fazla vereceğim diye çekemezsiniz artık. Bugünkü gençlere, yani sadece talented değil, bütün dediğiniz gibi gençlerin çoğuna ama özellikle talented olanlara, onlar geliyorlar, geldikleri zaman şunu soruyorlar. Nedir hikayeniz sizin? Sizin hikayeniz nedir? Yani siz eğer bütün iş başarınızın yanında, iş başarınız derken sonuç itibariyle işletmeler bir karitatif organizasyonlar değiller. Sonuçta bir hissedarları için bir en azından fiziki bir değer yaratmaları lazım.
Tabii.
Para kazanmaları lazım sonuç itibariyle.
Ticari bir operasyon sonuçta.
Dolayısıyla o bir başarı faktörü. Ama bu başarı faktörü yani bir genç için işte ben şu kadar ciro yapıyorum, şu kadar işte benim hisse senetlerimin değeri şu kadar, şu kadar, ben şu kadar kar ediyorum. Bir genç için yeni bir talented işe almak isteyeceğiniz çocuk için yeterli olmuyor. Şimdi işte bu Z kuşağı dediğiniz mi, Y kuşağı dediğiniz mi, hangi kuşak olduğunu bilmiyorum onların ama genç o çocuklar diyorlar ki arkadaş senin arkanda nasıl bir hikaye var? Sen ne kadar ethical bir şirketsin? Senin çevreye karşı olan tutumun nedir? Çevreye karşı olan sorumluluklarını yerine getiriyor musun? Sen eşit işe eşit ücret veriyor musun? Sen mesela cinsiyet eşitliğine dikkat ediyor musun? Sen insan haklarına dikkat ediyor musun? Yani o kadar çok sorguladıkları şeyler var ki siz eğer bir şirket olarak bunları yapmıyor iseniz sizin o gençleri, yani gelecek için, gelecekteki sizin şirketinizin sürdürülebilirliğini garanti edecek o genç çocukları işe almanız mümkün değil. Hiç mümkün değil. Yani çok kısa zaman önce de yaşadık. Sizler de Nike'ın başına gelen şeyleri, şunları, bunları. Yani öyle bir şeyiniz var ya, varsa, itibarsızlığınız varsa Kusura bakmayın, hiçbir şey yapamazsınız. Şimdi Global Compact burada ne yapıyor? Şirketlere işte bu imkanı, bu gençleri şirketi cazip hale getirmekte, cazip görmelerine sebep olacak her türlü şey var bizde. Her türlü program var. Yani dolayısıyla <laughs> kuralları koyarlarsa, eğer taahhüt eden şirketler Global Compact'in taahhütlerine hakikaten uyarlarsa ve bunları da gerçekten çok samimi, şeffaf bir şekilde raporlarlarsa ki herkes tarafından bilinen, işte onlar o çocukları çağırmak için, o çocukları işe almak için çok kuvvetli referanslar.
Kuralları uyarlarsa. <laughs>
Yani Global Compact sadece şirketlerin hani kendisi anlamında şunu iyi yaptım, bunu iyi yaptım diye değil, bir de üstelik böyle bu sizin bahsettiğiniz o genç insanları cezbetmek açısından da çok çok büyük önemi var diye düşünüyorum.
Amazon'un yaşadığı bir olay vardı. 8.000 çalışanı Jeff Bezos'un karşısına geçip eğer sen bu konulara değer vermeyeceksen biz gidiyoruz dediklerinde o da hakikaten bunu içselleştirerek kurumun içine yerleştirdi.
Bir de tabii şimdi o hatta kolayı çok iyi hatırlıyorum. Bir de bu gençlerin, ben bunu hatta benim çocuklarım o kadar genç de değil aslında ama onlarda bile görüyorum. Bizim zamanımızda böyle yoktu. Yani biz derdik ki aman bir işimiz olsun Allah aşkına, yani çok önemli. Ve de yeni bir iş sen işteyken bulunur. Yani aman sakın işsiz kalma. <laughs> İşsiz kalma, başka türlü bulamazsın iş.
Onlar çok cesur. <laughs>
Yani şimdi hiç umurunda bile değil adamın. Yani adam diyor ki arkadaş ben ayrılıyorum. Ya peki bak güzel, ayrılma. Senin için şu var bu var. Nereye gidiyorsun? Ne yapacaksın? Hiç bilmiyorum, nasıl olsa bir şey bulunur. Yani bir de bu çocukların böyle bir hürriyetleri, böyle bir cesaretleri var. Onun için bunları tutmak zor.
Çok doğru. Bir de kurumların içinde kültürel değişimi de onlar sağlıyorlar.
Evet, tabii.
Dolayısıyla onların varlığı çok önemli. Onları içeride, o yetkinlikleri içeride tutmak çok önemli. Fakat dediğiniz gibi kolay gelmiyorlar. Karar verici onlar. Hatta protesto da çok kolay ediyorlar. Bu sene Global Compact'in hedeflerinde neler var, yenilikler neler var? Çok yeni bir dünya konferansı oldu. Orada da güzel haritalar çıktı diye duydum. Biraz paylaşır mısınız bizimle?
Yani şöyle aslında çok güzel şeyler oldu hakikaten. Bir kere bence hakikaten çok olağanüstü olan bir şey. Biraz önce bahsettiğim 20 binin üzerinde olan o taahhüt veren insanların, biliyorsunuz hep onu baştan alayım. Bizde taahhüt verdiğiniz zaman sadece taahhüt vermek ve oraya Global Compact'in amblemini koymakla iş bitmiyor. Düzenli olarak rapor vereceksiniz. Eğer raporunuzu vermiyorsanız ve vermemek için geçerli bir sebebiniz yok ise kusura bakmayın, Global Compact'ın üyesi olamıyorsunuz. Biz her sene işte bizim listeyi tekrar gözden geçiririz. Bu hangisi düşecek, hangisi kalacak şeklinde böyle bir elememiz muhakkak olur.
Ben de Global Compact imzacısıyım şirketinde. Her sene raporluyorum. <laughs>
Yani o çok önemli. Şimdi bu raporlamada Bütün dünyada çok yeknesak bir şekilde ve aynı dijital ortamda görülebilecek bir şekilde bir raporlama sistemi getirdi Birleşmiş Milletler. Yani bugün siz bir Global Compact taahhütçüsü olarak dünyanın herhangi bir yerinde herhangi bir şirketin veyahut da kişinin sizin gibi gidip orada ne rapor verdiğini çok rahatlıkla görebileceksiniz ve bütün her şey aynı olduğu için çok rahatlıkla karşılaştırabileceksiniz. Yani bu hakikaten bizim Türk şirketleri için, bütün şirketler için inanılmaz bir bilgi hazinesi. Yani herhangi birisini görüp karşılaştırmak, onlardan öğrenmek mümkün olacak. Bu Global Compact'in son zamanlar içinde yaptığı çok önemli bir şey. Bir de dikkat edilmesi gereken bir şey, biraz önce hani zorluklardan bahsettiniz siz. Zorluklar özellikle nerede oluyor biliyor musunuz Dilek? Şeyden başlıyor. Eğer bir takım hedefleriniz varsa o hedeflere gitmek için nereden başladığınızı bilebiliyor olmanız lazım. Onun için de Science Based Targeting diye bir programımız var. Yani şirketler oturup kendi pozisyonlarının, kendi durumlarının ne olduğunu doğru dürüst tespit edebilmeli ki hedef koyabilsinler. Yani çoğu şirkette ben biliyorum yani hedef koyuyor ama yani burada işte greenwashing'e geliyor, hedef koyuyor, güya koymuş olmak için koyuyor. Adam nerede olduğunu bilmiyor, nereye gideceğini öyle hayalen yazmış. Dolayısıyla pek tutar yeri yok. Global Compact işte burada hedefleri belirleme, bilime dayalı hedefleri belirlemede şirketlere yardımcı oluyor ve bunun üzerine radikal veyahut da olabilecek hedefleri koyun diyor. Şimdi burada bu da çok önemli bir şey. Biraz önce de 2030 senesinden bahsettik. 2030 senesindeki hedeflere ulaşmakta ne kadar geç kaldığımızı gördük. Bunun üzerine bu sene bizim özellikle Birleşmiş Milletler New York'tan gelen de etkilen Forward Faster diye bir şeyimiz var, programımız var. Burada işte mesela özellikle çevre gibi konularda şirketlerin daha çabuk, daha radikal, daha hakikaten bilime dayalı ve de yapabilecekleri şeyleri yapmaları için davet ediyoruz onları bu çalışmaya. Bunlar şu ana kadar Türkiye'de de bayağı bir rağbet gördü. Onlar gene bu şeyler, hedeflerini belirliyorlar ve bu spesifik, bu konuyla ilgili spesifik hedeflerini ayrıca çok şeffaf bir şekilde beyan etmeyi kabul ediyorlar. Dolayısıyla bu seneki en önemli programlarımızdan bir tanesi de bu Forward Faster'ı Türkiye'de mümkün olduğu kadar çok şirkete yayabilmek.
Türkiye'nin dünyanın tedarik zincirinde önemli bir yeri var. Bu tedarik zincirinin içinde olan KOBİ'ler, ki bu konuştuğumuz sizin de yönlendiğiniz büyük şirketler ve KOBİ'ler. Bunlar eğer bu gelişmeye ayak uyduramazlarsa zaten Türkiye bu oyunun dışına çıkmak zorunda kalacak.
Dolayısıyla içinde kalmak için de bu yaptırımların olması lazım. Regülatörlerin bunları değiştiriyor olması güzel ama bu yolunu bulamayan kurumlara da yol gösterenler gerekiyor.
Evet, evet, geçelim. Çok doğru bir yere, çok doğru bir yere işaret ettin.
O yüzden
Yani bu aynı zamanda artık yani rekabet anlamında da çok ciddi bir kriter. Yani işte bahsettiğin gibi bu yeşil mutabakat, yani işte birçok özellikle kimya şirketi gibi şirketler için çok önemli.
Hı.
Eğer bu yeşil mutabakata uymayacak olursanız çok ciddi yaptırım, yani rekabet edemiyorsunuz. Adam almıyor sizin malınızı.
Tabii.
Öbür taraftan sınırda karbon diye bir program var.
Tabii.
Yani orada mesela biz Avrupa Birliği'ne çimento satıyoruz, demir satıyoruz ki bunlar hakikaten o karbon salınma bakımından çok önemli sektörler. Ve buralarda yapılması gereken çok şey var ki o şirketler hani şey olarak, fiziksel olarak, finansal olarak ayakta kalabilsinler.
Fakat bunun için tabii herkesin söylediği finansman. Finansman yok. Bunun parasını nereden bulacağım diyor şirketler. Bunun için dünyada var finansman. Fakat buna ulaşma yollarını da işaret etmek lazım. Ona ulaşabilmek için gereken altyapıyı da sağlamak lazım.
Doğru.
Bütün bunlarda yol gösterdiğiniz için Global Compact olarak size çok teşekkür ediyoruz.
Ben de sana çok teşekkür ederim. Bize böyle bir tanıtım fırsatı tanıdığın için. Çok memnun oldum.
Çok teşekkür ediyorum tekrar.
Yapı Kredi Step.